Olan, vicdanı olan herkes oynanan oyunu çok net bir şekilde görüyor. Paris saldırılarının ardından terörü konuşmak yerine Müslümanları, İslam coğrafyasını konuşmak şiddeti örtmektir. Adaletsizliği örtmektir. Terörün üzerini örtmektir. Paris saldırılarının ardından başta Avrupa Birliği olmak üzere dünyanın çeşitli ülkelerinde İslam düşmanlığını ve İslam karşıtlığını körüklemek, insanlığın geleceği adına son derece tehlikeli bir girişimdir. İşte son dönemlerde Avrupa'da Pegida diye bir örgüt çıkmış. Bu örgüt Almanya merkezli olarak İslam karşıtlığı noktasında yürüyüşler ve bunun yanında şiddete yönelik eylemler yapıyor. Kardeşlerim, yönetimler ne yapıyor? Bu önemli. Teröre ve farklı olana tahammülsüzlüğe karşı bütün dünya samimi bir şekilde tavrını ortaya koymalıdır. Bunu yapacak olan sadece Müslümanlar değildir. Sadece İslam ülkeleri değildir. Sadece Doğu değildir. Batı da artık bu şiddet sarmalındaki rolünü görmeli, analiz etmeli, anlamalı ve öz eleştirisini yapmalıdır. Değerli kardeşlerim, ifade özgürlüğü her şeyi yapabilme, her şeyi yazabilme, çizebilme özgürlüğü değildir. İfade özgürlüğü kutsal değerlere saygısızlık hakkını hiç kimseye tanımaz. İfade özgürlüğü bahanesinin ardına saklanarak İslam peygamberini resmeden çirkin karikatürler çizenler aslında ne yaptıklarını, kimi nasıl incittiklerini, nasıl provokasyonların fitilini ateşlediklerini görmek zorundadır. Aslında bunu da biliyorlar. Musevilerin rencide olmasını ya da antisemitist yaftasına maruz kalma korkusunu hesaba katarak dikkatli davrananlar aynı şekilde İslam peygamberine ve tüm Müslümanlara karşı bu dikkati, bu hassasiyeti gözetmekle sorumludur. Çünkü o da tüm Müslümanların kırmızı çizgisidir. İnsanları karikatür çizdiler diye katletmek ne kadar terörse, insanların kutsallarına saldırmak, insanları galeyana getirecek, tahrik edecek eylemler yapmak da en az o kadar terördür.
Silahlı terör kadar ifade özgürlüğü maskesi altında yürütülen teröre karşı da insanlık gerekli tepkiyi göstermelidir. Batılı ülkelerin Paris saldırılarının ardından ifade özgürlüğünün sınırlarını en üst düzeyde, hatta papalık düzeyinde tartışmaya açmış olması elbette olumludur. Ancak yeterli değildir. Özellikle Batı'da, Avrupa'da İslam'a ve Müslümanlara yönelik tahammülsüzlüğün, ibadet yerlerine yönelik saldırıların bir an önce durdurulması, bununla ilgili tedbirlerin alınması aciliyet arz ediyor. İslamofobinin artık ciddi bir tehdit haline geldiğini Batılı dostlarımızın görmesini arzu ediyoruz. İslam ülkelerinin de Batı'ya karşı bu uyarılarını samimi bir şekilde yapmalarını bekliyoruz. Değerli kardeşlerim, hiçbir sorunumuz çözümsüz değil. Allah'a hamdolsun. Sorunlarımızı aşacak güce, tecrübeye, birikime sahibiz. İhtiyacımız olan birliktir. İhtiyacımız olan istişare kültürünün gereklerini hakkıyla yerine getirebilmektir. İhtiyacımız olan kardeşlik hukukunun mesuliyetini taşımaktır. Gün kişisel çıkarları, ülke çıkarlarını, mezhep çıkarlarını öne çıkarma günü değil. Kur'an'ın aydınlığında bir olma, beraber olma, kardeş olma günüdür. Aracıları kaldırdığımızda, aramızdaki yapay farklılıkları bir kenara koyduğumuzda ülkelerimize ve bölgemize ilişkin her meseleyi kolayca aşabileceğimize ben yürekten inanıyorum. Fitneyi, fesadı, nifakı dışlayıp mezhep farklılıklarını, etnik köken, dil, coğrafya farklılıklarını bir kenara bırakıp kendimiz olduğumuzda her sorun suhuletle çözüme kavuşacaktır. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın bu noktada ağır bir sorumluluk taşıdığını, aynı zamanda çok önemli bir fırsat teşkil ettiğini tekrar hatırlatmak isterim. Parlamento Birliği'nin de Müslüman halkların en önemli temsilcisi olarak diyalog ve işbirliği için önemli bir imkan olduğu açık açıktır. Gerçekten bu yeni dönemin başkanı olarak Sayın Çiçek'in şöyle tüm İslam dünyasını derleyip toparlayan konuşması zaten her şeyi ifade ediyor. Ben onun için detaylara girmiyorum ama şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. İslam dünyası üzerinde çok ciddi bir operasyon var.
Bakın, Pakistan kan ağlıyor. Afganistan kan ağlıyor. Geliyorsunuz Irak aynı şekilde. Suriye aynı şekilde. Filistin aynı şekilde. Mısır aynı şekilde. Libya aynı şekilde. Bütün oyunlar buralarda. Myanmar'a gidiyorsunuz aynı şekilde. Değerli kardeşlerim, Somali aynı şekilde. Bugün Etiyopya, Somali ve Cibuti'ye yola çıkıyorum. İnşallah bu hafta sonu dört gün o, o bölgeyi ziyaret edeceğim. Oralarda yapılan yatırımlarımız var. Hem onların açılışlarını hem de oralardaki tüm kardeşlerimizle görüşmelerimiz olacak. Oralardaki devlet başkanlarıyla ilişkilerimiz olacak. Fakat oralarda da oynanan oyunları biliyorsunuz. Somali ne halde biliyorsunuz. Geliyorsunuz Orta Afrika'da yaşananlar ne halde? Değerli kardeşlerim, bütün bunlara karşı ben şu topluluğu bir evet şura meclisi olarak görüyorum. Ve burası bunun çözümlerini üretmelidir diye düşünüyorum. Bu duygularla onuncu konferansın uyanışa, dirilişe, yeniden sarsılmaz bir kardeşliğe vesile olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Parlamento Birliği toplantılarına başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyor. Allah tüm Müslümanları, tüm insanlığı korusun diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İslam İşbirliği Teşkilatı'nın toplantısında konuştu. İstanbul'da düzenlenen toplantıdaki konuşmasından önemli bir bölümü canlı olarak getirdik ekranlarınıza.